DİYARBAKIR'ın üç mahallesinde sokağa çıkma yasağı on birinci gününe giren Silvan ilçesinde P K K'ya yönelik operasyonlar devam ederken öğrenciler de bu durumdan olumsuz etkilendi. Çatışmalar nedeniyle ailelerin büyük bölümünün çocuklarını okula göndermemesiyle sınıflar boş kaldı. Eğitim Sen Silvan Şube Başkanı Mehmet Şirin Acır, yasaklı üç mahalledeki yaklaşık sekiz bin öğrencinin eğitimden mahrum kaldığını belirterek öğrenciler çatışma ortamından dolayı okula gelmiyor. Bazı okulların sınıfları tamamen boş, bazısında ise sınıflar yarı yarıya dolu dedi.
Eğitim yok değil mi şimdi burada? Normalde eğitim var. Normalde öğrenci yok. Okulumuz, okulumuz Fevzi Çakmak Tekel Mahallesi'nde. Ee, bu durum aslında on günlük bir süreci kapsamıyor. Yaklaşık dört aydır bu durum böyle. Yaz tatilin, tatilinden bu yana e, biz doğru düzgün eğitim veremiyoruz. Zaten bizim çalıştığımız okulda şey de e, Tekel Mahallesi'nde normalde. E, geçici bir süre için biz buraya taşındık. Fakat öğrencilerimiz orada olduğu için zaten gelemiyorlar. Çalışma ortamı olduğu için gelemiyorlar. üç üç ayı aşkın bir süredir biz e, burada hiç eğitim veremiyoruz. Okul resmiyette açık ama öğrenciler olmadığı için öğretmenler geliyor buraya. Eğitim, eğitim e, verme sıkıntısı yaşıyoruz biz şu an. E, zaten üç mahalle yasağın olduğu, genelde yasağın olduğu üç mahallede e, yaklaşık yedi sekiz bin öğrenci e, eğitim öğretimden mahrum kalıyor. E, sekiz de okul, yanlış hatırlamıyorum sekiz, sekiz de okul şu an eğitim öğretimden e, mahrum. E, onların da bir kısmı taşıma yolu halletmeye çalıştılar ama bu geçici bir çözüm. Çünkü öğrenciler çalışma ortamında okula gelmiyor. Bu üç mahallenin yasak olması sadece üç mahalleyi, mahalledeki öğrencileri e, sıkıntıya sokmuyor. Genel itibariyle bütün öğrencilerde sıkıntı var. Yani okulların çoğu, mahalle dışında kalan okulların da çoğu e, yarı yarıya bir öğrenci sayısıyla karşı karşıya ve bu şekilde bir sıkıntı yaşıyoruz biz. Aynen, aynen çünkü bir tedirginlik var. E, çünkü çatılarda, yüksek çatılarda keskin nişancılar var. Aileler bu konuda tedirgin, sıkıntılı. Haklı olarak yani can güven, can güvenliği olmadığı düşünüyorlar ve çocuklarını okula göndermeme gibi durumla karşı karşıya kalıyoruz biz de ailelerle beraber. E, zaten ailelerimizin de bir kısmı göç etmek zorunda kaldı. Çünkü mahallede kalamıyorlardı. Çatışma çok yoğun, şiddetli çatışmalar yaşanıyordu. Özellikle bu son on günde artık doruk noktasına ulaştı ve göçler e, hızlı bir şekilde artmaya devam etti. Yani Silvan nüfusu e, yarı yarıya düşmüş diyebiliriz artık. Yani orada e, çocukların eğitim öğretim hayatına da yansıyor bu.
Öte yandan çatışmaların üç mahallede devam etmesi nedeniyle ilçe merkezine takviye panzerler ve güvenlik gücü gönderiliyor. İlçeye giden karayolu üzerinde ise sinyal kesici yanı sıra mayın tuzaklarına karşı özel eğitimli köpeklerle de sürekli kontroller yapılıyor. Giriş ve çıkışların yasak olduğu Konak Mahallesi'nde çatışmalar nedeniyle tahrip olan ev Ve iş yerlerinin görüntüsü ise savaş ortamını andırıyor. Sokak aralarındaki hendekler ve barikatlar üzerindeki polisler dikkati çekerken panzerlerse mahallenin birçok noktasını tutmuş durumda. Sokağa çıkma yasağının bulunduğu mahallelere düzenlenen operasyonlar ve çıkan çatışmalar nedeniyle ev ve iş yerlerinde büyük hasarlar meydana gelmiş durumda.